Mersin'in Mut ilçesinde, lezzeti, aroması ve uzun raf ömrüyle tanınan beyaz incirin hasadı tüm hızıyla sürüyor.
Vallahi bizim sunroof açık oldu ya.
Narlı Mahallesi'ndeki bahçelerde olgunlaşan incirler, özenle ağaçlardan toplanıyor, kasalara yerleştiriliyor ve kamyonetlerle pazar yolculuğuna çıkıyor.
Bu sene maşallah yine de sizin burada macun çok
Mut Ziraat Odası Başkanı Muharrem Yılmaz, bu yıl rekoltenin yüksek olduğunu belirterek, Mut Beyaz İncir'in coğrafi işaret sürecinin başladığını müjdeledi.
Mut Ziraat Odası Başkanı Muharrem Yılmaz. İncirin yani Mut Beyazı'nın başkenti Mut. Mut Narlı Köyü'ndeyiz. Bu yıl rekoltemiz oldukça güzel Narlı Köyü'nde. Gerek havasından gerek suyundan bu bölgede incirimiz gayet verimli. Diğer bölgelere bakın, bakınca rekolte de bu yıl iyi. Ee, üreticinin, çiftçinin, tüccarın şimdilik yüzünü güldürmekte. Evet e, arkadaşlar, Mut Beyaz incirimiz Mut bölgesine has bir incirdir. Bu yıl nasip olursa Ticaret Odası'nın önderliğinde Mut Ziraat Odası ve İlçe Tarım'ın da işbirliğinde bu yıl Mut Beyaz İncir'in coğrafi işaretini alacağız. Ee, ilçemizde bu yıl rekolte olarak ilçe genelinde toplamda tahmin, tahminen on bin ton incir rekoltesi beklemekteyiz. Ee, geçen yıla oranla hemen hemen aynı sayılır. E, rekoltemiz bu yıllarda düşük, sebebi de şudur: havaların çok sıcak gitmesi, incirin tozlama döneminde sineklerin çalışamaması, rüzgarın fazla esmesi, gerekse kuraklıktan kaynaklı bazı bölgelerimizde rekolte düşüktür. Ama bu bölgelerimizde havasından suyundan kaynaklı rekoltemiz oldukça iyidir. Mut Beyaz incirimiz Mut'a has özelliği vardır. Biz burada bazen esprisini de yapıyoruz. Şeker hastalarına tavsiye ediyoruz. Tadıyla, aromasıyla gayet güzeldir Mut Beyaz incirimiz. Buradan herkese afiyet olsun.
Mut Narlı Mahallesi Muhtarı Abdullah Akay. Köyümüz yüz on hanedir. Köyümüzün gelir kaynağı çiftçilik. Erik, kayısı, incir. İncirlerimizi önceden bahçe kenarlarında, duvar başlarındaydı. Şimdi arazilere çoğalttık. Tarım sektöründe iyi bir yer aldık. beş yıldır ihracatta, iç piyasada iyi bir rekoltemiz var. Bu vadinin içinde e, farklı bir iklim yapısı olduğundan incirimiz her zaman kaliteli bir numaradır. İhracatta öncü bir köyüz. Bahçelerden topladığımız incirleri köyümüzde bir halimiz var. Halde tüccarlarımız alıyor. Buradan da sevkiyatla Mersin'e, Ankara, Kayseri, İstanbul, ihracata gidenler Almanya, Dubai'ye her tarafa gönderilmektedir. Her konuda tavsiye ederim. İncirin hiçbir ilacı yoktur.
Doğal, şeker hastasına, bağırsak rahatsızlıklarına çok iyi gelen bir meyvedir. Her konuda tavsiye ederim. Hiçbir yan etkisi yoktur. Kurusuyla, yaşıyla çok iyi bir meyvedir. Doğal güneş ortamında kurutuluyor, paketleniyor ve kışın e, satıyoruz. İsteyenlere gönderiyoruz birer kiloluk paketler halinde. Ve bunların çok sağlık açısından çok faydalıdır.
Hoş geldin abi. Selamünaleyküm. Siz de hoş geldiniz. İyi. Nasıl geçiyor sezon? İyi maşallah. Çiftçinin yüzü gülerse, çiftçinin yüzü gülerse herkesin yüzü güler. Elinize emeğinize sağlık.
Bir başkanım öyle koyalım. Üst üstüne araba altına sürüyoruz. Siz tutun gençler. Gelin oraya tutun.
Telefon şimdi o sırada ya. Her derde devam. Kaç para bu sene incir? Nasıl?
Bu sene başkanım iki yüzden başladı.
Çiftçi
Şu an yüz yirmi yüz otuz lira. Çiftçinin yüzü gülüyor.
biliyor. İyi maşallah. Rekor.
Kalite, kalite çok güzel.
İyi iyi maşallah. Elinize sağlık.
İstediğimiz tona çıkıyor günlük bir, bir buçuk ton.
Kim yer?
Süt yeden ne var?
Gelin bakalım. Şu Ahmet amcanız bir de sizi çeksin. Fotoğrafınızı. Televizyona çıkarsınız, tamam mı?
Marketten geliyor ya.
Abi gerçekten ben şöyle buranın bir şey.
Hayır.
Havasından ve suyundan.
İncir Burak Kayabaşı'na kadar.
Zeytin, zeytin sezonunda, zeytin zeytinyağında da destek.
Sayın Başkan nasılsın?
İyi sağ ol kardeşim. Sen nasılsın?
Ne yapalım işte uğraşıyoruz.
Nasılsın abim?
Tamam hayır.
Selamünaleyküm.
Orada bir yola oraya varacağımız şöyle gelmiş.
Geçmiş olsun.
Hadi sağ olayım.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazar olsun.
Şeye giren, sifona giren yedek su kazanı.
Pazar olsun.
Dibinde. Plastik var ya, depoya giriş bir şey daha
Nasıl? Bu sene sezon iyi.
İyi başkanım, şükür.
böyle işten dıştan tamamlıyor.
Çiftçinin yüzü gülüyor, üreticinin yüzü gülüyor. Ziraat Odası'na teşekkür ediyor musun?
Şeye girer hortum
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sezon iyi geçiyor.
Valla sezon iyi geçiyor abi. Çok şükür bir yaramazlık yok.
Çiftçinin, üreticinin, tüccarın yüzü gülüyor.
Yüzü gülüyor evet abi.
İyi maşallah olsun, aman kimsenin yemeği yerde kalmaz.
İyi abi.
Geldin.
Hoş bulduk Murat Baba, ne yapıyorsun?
Nasılsın, iyi misin?
Ziraat Odası Başkanı Muharrem Yılmaz.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Nasıl bu sene çiftçinin, üreticinin yüzü gülüyor? İyi mi?
İyi. Bu fiyatı iyi. Çiftçi memnun.
Kalite de güzel. Güzel.
Kalite de güzel. İncirlerimiz güzel.
Ya
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Dilinize sağlık.
günlük herhalde dükkan başı bir, bir buçuk ton.
Ya eski incir çıkmıyor. Ağaç çoğaldı, ürün azaldı.
Havalar günlerdir söylüyoruz.
Tamam, tamam.
Mut'taki adam, merkezdeki adam, geri köylerdeki adam incir dikme kardeşim.
Tamam, arıyorum.
Orada incir olması lazım.
İncir bazen e, olmuyor. Çoğu yerde olmuyor.
Eniştem hoş geldin.
Bizim Mut'ta tanıdığımız bazı arkadaşlar var.
Döküyor. Başkanım şu anda ben incir satan bir insanım. Gene direkt müşterilere veren, yani direkt esnafla birebir olan, incir ağacı olan adam bile ne diyor biliyor musun? Benim filan yerde incirim var diyor. üç yıl önce diyor toplamakla baş edemiyordum. Şimdi diyor incir yok gemiye. İnciri olan adam benden incir alıyor parayla.
Tüccar Suat Beyhan ise, iki bin sekizden bu yana bölgede incir ticareti yaptığını, ürünlerin hem yurt içine hem de Almanya, Dubai ve Katar gibi ülkelere gönderildiğini söyledi.
Ben Suat Beyhan. Mersin'de yaşıyorum.
Mut incirinin, Aydın incirinden bile üstün kaliteye sahip olduğunu vurgulayan Beyhan, uzun raf ömrü ve benzersiz tadıyla Türkiye'nin en iyi inciri olduğunu dile getirdi.
Ticaretle uğraşıyorum. Komisyoncuyum Mersin'de. iki bin sekiz yılından beri incir işiyle uğraşıyoruz. Yıllardır buralara gelip gidiyoruz. İşte buralara geliyoruz. Köylülerin mahsullerini değerlendirmeye çalışıyoruz. Ee, aracılar var. Onların vesilesiyle ürünlerini satıyoruz. Bu ürünleri dış ülkelere, iç piyasaya satıyoruz. Dış ülke Almanya, Dubai, Katar, bazen İngiltere. Bu yerlere gidiyor. İç piyasada Türkiye'nin her tarafına gidebiliyor yani. Diyarbakır olabilir, Antep olabilir, Ankara'ya gönderiyoruz, Kayseri'ye gönderiyoruz, Konya'ya gönderiyoruz. Bu tür yerlere gönderiyoruz. Şimdi eski mahsuller yok. Yani daha önce e, günlük üç dört araba mahsulü götürüyorduk. Şu an günlük bir araba dört ton, beş ton civarı, altı ton. Gününe göre değişiyor. Türkiye'nin en iyisi diyebiliriz. Türkiye'nin en iyi inciri Mut inciri. Yani Aydın incirinden çok çok üstün kalite olarak. Çok lezzetli bir incir.
Raf ömrü de Raf ömrü çok uzun. Yani hemen kendini salıp bırakmıyor. Yani iki gün, üç gün tezgahta kalabilir yani şu ürün. Sıkıntısı yok yani bu ürünlerin. Fiyat durumu şu an e, alış fiyatımız yüz yirmi. yüz yirmi lira civarında. Yani köylü çok memnun bu fiyatlardan.
Pamuklu Köyü'nden Abdullah Bostancı. Evet, bir incir üreticisi olarak on beş yirmi ağaç var şu anda. İki güne, üç güne bir topluyorum. yetmiş kilo, seksen kilo, bazen yüz kilo. Fiyatlar iki yüzden başladı, aşağı doğru düştü, yüze düştü. Bugün yüz yirmiye çıktı gerisin geri.
Kilogram fiyatının yüz yirmi lira olması ise hem üreticinin hem de tüccarın yüzünü güldürüyor. Mut'tan sofralarınıza uzanan tat. Beyaz incir.
Tamam mı diyor. Daha paketleme. Paketleme mi? Anamın varmış.